Üreticilerle tüketicilerin buluşma adresi olan fuarlar hem satış hem de tanıtım açısından önemli platformlar niteliğinde. Nitelikli alıcılara ulaşmanın en kolay yolu olarak görülen bu organizasyonlar farklı kültürden insanları bir araya getirme ve paylaşımlar açısından da önemli kazanımlar sağlıyor.
Son zamanlarda dikkat çeken ve pazarı hızla büyüyen LED ve LED'li ürünler, aydınlatma sektörünün dev buluşması LED Lighting'de vitrine çıktı. Tamamlayıcı sektörleri Elektronist ve Elex fuarlarıyla eş zamanlı olarak gerçekleşen organizasyonda standını ziyaret ettiğimiz Bekir Özdemir'den izlenimlerini aldık.
Aydınlatma yedek ürünleriyle ilgili bir fuar. Aydınlatmanın yedek ürünlerini 2 senedir kendimiz de ithal etmeye başladık. Bu fuardan yeni müşteriler elde etmek için bu sene katılmayı uygun bulduk. 1996'dan beri elektronik sektörünün içinde bir firmayız. Daha önce Türkiye'de uzaktan kumanda, kablo çeşitleri, işte HDMI kablo olsun, diğer kablolar olsun ithal ediyoruz. Bunun yanında hoparlör var. Son 2-3 senedir şerit ledler olsun, panel ledler olsun, farklı ledler ve adaptörü de kattığımız için ürün bazımızı bu şekilde genişletmiş bulunmaktayız.
Çalışmalarını İstanbul Bağcılar'da bulunan İstoş'ta devam ettiren kuruluş, adaptörler, kumanda çeşitleri ve elektronik sektöründe kullanılan her türlü kablolardan oluşan geniş bir ürün gamına sahip.
Ürün gamında en büyük şey adaptör, power supply, kumanda, bütün elektronik yedek sanayinde kullanılan kablo çeşitleri. En büyük şu anda ithal ettiğimiz ürün gamımız bunlar.
Yaygın pazarlama ağıyla Türkiye genelinde faaliyet gösteren şirket, toptancılara dönük hizmet veriyor.
Türkiye'de toptancılara satıyoruz. Halka veya internetten bir satışımız yok. Pazarlamacılarımız belli bölgelere dağılıyorlar ve Türkiye'nin yaklaşık olarak %85'ine hitap ediyoruz. Pazarlama stilimiz sipariş bazında, sipariş alıyorlar. Biz buradaki nakliye şirketleriyle mallarımızı gönderiyoruz.
Satış sonrasında da ürünlerimizin arkasındayız diyen Genel Müdür Bekir Özdemir, tamir servis aşamasında müşterilerin mağdur edilmemesine özen gösterdiklerinin altını çiziyor.
Firma olarak ayrıyeten bir servis bölümümüz var. Müşteriden gelen bütün ürünleri bu servis istasyonumuzda topluyoruz. Burada tamir edilirse tamirini yapıyoruz. Tamir edilmezse Yenisini veriyoruz. Yani müşteriye kesinlikle çok uzun bir süre vermiyoruz. 10 gün içerisinde biz mutlaka müşterinin malını geri gönderiyoruz. İkincisi, bütün ürünlerimiz, elektronik ürünler zaten 2 yıl garantilidir. Mutlaka bütün ürünlerde 2 yıl garanti verme zorunluluğu vardır. Tabii Türkiye'de standartlar var. C standardı çok fazla önemseniyor. Bütün getirdiğimiz adaptörler C standartlara uygun ve C standartlara mallar ithal ediyoruz.
Halkın gözünde Çin mallarının her ne kadar olumsuz bir imajı olsa da son dönemlerde ülkemize gelen kaliteli ürünlerle birlikte bu algı da yavaş yavaş değişmeye başladı.
Bizim ülkemizde C belgesi, Roche gibi belgeler istediği için biz de Çinlileri kaliteli ürün yapmaya doğru yönlendiriyoruz. Ondan dolayı C belgesi koyacaksan bir malın içerisinde mal da kaliteli olmalı ki o belgeyi koyabilesin. Koymazsak zaten devletle karşı karşıya geliriz. Ondan dolayı artık Çin'de de kaliteli ürünler üretiliyor.
This fair is very great, and I like.
Fuarı çok faydalı buldum. Fuarda pek çok yeni teknoloji ürün gördüm. Türkiye çok büyük bir pazara sahip. Marka olarak 3 yıldır çalışıyoruz. Türkiye pazarı Brezilya ve Hindistan'dan farklı olarak her zaman yüksek kalite ürüne ihtiyaç duyuyor.
I like Turkey market very much.
Şu fuar alanında biz çalışırken sadece kendimiz bu fuar alanında durmadık ve Çinli ortaklarımızı da buraya getirdik. Onlarla birlikte bu şirkete şu anda belki 12-13 çalışanlar, belki 20-30 çalışana, belki cirolarımızı 3-5 milyon dolardan 10 milyon dolarlara getirerek daha büyük, daha Türkiye'ye daha yararlı bir şirket haline getirmeye çalışıyoruz.